Selam ablalarım, kardeşlerim. Bu videoda beraber güllaç yapacağız. Şerbet için iki buçuk su bardağı şeker, iki litre süt kullanıyorum. Bu arada bu benim ilk YouTube videom. İnşallah hayırlı olur. Instagram ve TikTok hesaplarım daha önceden vardı. E, tarifimce nokta bir onun adı da YouTube'daki gibi. Merak edenler için isterlerse bakabilirler. Bir yandan şerbetimi orta ateşte şeker eriyip süt ılıyana kadar karıştırıyorum. Sütü yoğurt mayalar gibi serçe parmağınızla ısısını kontrol edebilirsiniz. Şerbet çok sıcak olursa güllaç hamur olur, soğuk olursa yapraklar yumuşamaz. Dediğim gibi tam kararında olması gerekiyor. Ben güllaç yapraklarımı daha kolay tepsiye serebilmek için makasla kestim. Bu işlemi tüm yufkalar için uyguluyorum. Aslında bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Allah utandırmasın inşallah. Yemek yapmayı, tatlı yapmayı seviyorum. Yemeği de seviyorum. Tombik ellerimden anlamışsınızdır. Yufkaları tepsiye sermeye başlıyorum. Bol sütlü oluşu sizi korkutmasın. Hepsini yufkalar içine çekiyor. Kuru yer kalmayacak şekilde şerbetliyorum. Benim aldığım paketten toplam on üç yufka çıktı. altı kat alta serdim. Ben ortasına ceviz serpiştirdim. Siz isterseniz fındık, fıstıkla yapabilirsiniz. Hepsi de güzel oluyor. Daha önce denemiştim. Bu güllacı yapmadan önce güllaç yufkasını evde denedim. Ama hiç yapamadım. Çok zor bir işmiş gerçekten. Onun videosunu da çekmiştim. Ee, Instagram'a atmıştım. Bayağı komik görüntüler ortaya çıkmıştı. Ben böyle sadece olan tariflerimi paylaşmıyorum. Olmayanları da paylaşıyorum ki size fikir olsun. En azından ne yapmayacağınızı da bilin. Yufkası sadece su ve nişastadan yapılıyor aslında. Ee, ama püf noktaları çokmuş. Ee, ateşi ayarlamak, yufkanın inceliğini ayarlamak, e, gerçekten evde yapılmaya uygun değilmiş. Sonrasında araştırdım zaten. Ee, bunun makineleri varmış. Bu işe bulaşmadan gidip yufkalarınızı marketten alabilirsiniz. Yufkaları her yere eşit gelecek şekilde sermeye çalışıyorum. Yufkanın parlak yerleri üste gelecek şekilde seriyorum. Lütfen baştan sona kadar bu işlemi uygulayın. Parlak yerler üste gelsin.
Cevizleri de e, serpiştirdikten sonra yufkaları alttaki gibi aynı şekilde boşluk kalmayacak şekilde her, her yer eşit olacak şekilde e, seriyorum ve şerbetliyorum. Bu seslendirmeyi yaparken kapı çaldı. Canım görümcem Semra çiçek göndermiş bana. Buradan da ona selam olsun. Nasıl mutlu edeceğini gerçekten çok iyi biliyor. Yani böyle insanın beklentisi olmadığı anda yapılan jestler gerçekten insanı daha çok mutlu ediyor. Öyle beklemediğiniz anda ani bir sürpriz. Gerçekten hoştu. Teşekkür ediyorum. Buradan da teşekkür edeyim ona. Yufkalar bitene kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum. Serme işlemim bitti sayılır. Kenarlarını düzeltip içe doğru bastırıp buzdolabına kaldıracağım. üç dört saat orada e, dinlenecek. İyice sütü e, çekebildiğini çekiyor. Altta tabii ki birazcık kalıyor. Bu onun özelliği. Daha sonra çıkarıp kesiyorum ve en sevdiğim kısım süsleme ve yeme kısmına geliyorum. Bu videoyu Ramazan ayında çekiyorum. Ben iftardan sonra tadına baktım. Gerçekten çok çok beğendim. Çok hafif bir tatlı. Gerçekten tam bir Ramazan tatlısı. Yerken de size video çektim. Videomu izleyip sonuna kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın inşallah.